iki bin yedinin Londra'sı. Soğuk bir kış akşamı, neon ışıklarıyla aydınlanan kalabalık sokaklar. İnsanlar işten eve yetişmeye çalışıyor, kafelerden kahve kokuları yükseliyordu. Ama kalabalığın ortasında görünmez bir adam yükseliyordu. James Bowen. James dışarıdan bakıldığında sıradan bir yolcudan farksızdı. Ama aslında hayatı hiç de sıradan değildi. Yıllardır uyuşturucu bağımlılığıyla mücadele ediyor, kimi zaman sokaklarda uyuyor, aç kalıyor, geçimini gitarıyla kazanmaya çalışıyordu. Onun için gelecek sadece şu sorulardan ibaretti. Yarın nerede uyuyacağım? Yarın ne yiyeceğim? İşte tam da o günlerde kaderin küçük bir oyunu gibi karşısına çıkan bir kedi James'in bütün hikayesini değiştirecekti. Bir akşam eve dönerken apartman merdivenlerinde turuncu tüylü, zayıf ve yaralı bir kedi gördü. Kedinin patilerinde yaralar vardı. Gözleri bitkindi ama aynı zamanda umutla doluydu. James'in kendi hayatı zaten darmadağındı ama o bakışlara sırtını dönmedi. Cebindeki son parayı harcayarak kediyi veterinere götürdü. Tedavi ettirdi, ilaçlarını aldı. Normalde kendisi için harcamayacağı parayı hiç düşünmeden bu küçük dost için harcamıştı. Kediyi birkaç gün bakıp bırakacağını düşündü. Ama beklenmedik bir şey oldu. Kedi gitmedi. Kedi iyileştikten sonra James'in yanından ayrılmadı. Nereye gittiyse o da oradaydı. Otobüste kucağında, sokakta gitar çalarken kutunun başında, kalabalık içinde omzunda oturuyordu. James sonunda ona bir isim verdi. Bob. Bob'un varlığı James'in içinde uzun süredir kaybolmuş bir duyguyu uyandırdı. Sorumluluk. Aslında yalnız değildi. Kendi hayatını hiçe sayabilirdi belki ama Bob'u yalnız bırakamazdı. İşte bu sorumluluk bağımlılıktan kurtulma yolunda James'e güç verdi. Sabah uyandığında gözlerini ona diken sadık bir dostu vardı. Ve o bakışlar James'e her gün yeniden yaşa diyordu. İlk zamanlarda Bob'un varlığı sadece birkaç kişinin ilgisini çekti. Sokaktan geçen insanlar gitar çalan bir adamı değil, yanında uslu uslu duran turuncu kediyi fark ediyordu. Bazıları durup fotoğraf çekti. Bazıları sırf Bob'u sevmek için geri döndü.
Günler geçtikçe bu manzara Londra sokaklarının alışılmış bir görüntüsü haline geldi. James'in ona taktığı küçük atkılar, Bob'un sakinliği ve kalabalıkla uyumu insanları büyülüyordu. Önce çevrede yaşayanlar tanımaya başladı. Sonra Covent Garden'a gelen turistler bu ikiliyi gördü. İnsanlar fotoğrafları internette paylaşınca ilgi daha da büyüdü. Artık James ve Bob Londra'nın renkli sokak hayatının simgelerinden biri olmuştu. Ve zamanla bu küçük ilgi büyük bir fenomene dönüştü. Sosyal medyada dolaşan görüntüler, haberlerde çıkan röportajlar derken hikayesi kitap haline getirildi. A Street Cat Named Bob. Kitap milyonlarca sattı. Ardından film çekildi. Böylece James ve Bob'un hikayesi sadece Londra sokaklarını değil, bütün dünyayı etkiledi. Bir insanın hayatını değiştiren bir kedinin hikayesi milyonlarca kişiye umut oldu. Bob sıradan bir sokak kedisi değildi. O, bir insanın hayata yeniden tutunmasına, bağımlılıktan kurtulmasına, yeniden umut bulmasına vesile oldu. James, Bob sayesinde sadece uyuşturucuyu bırakmadı. Aynı zamanda dünyaya tekrar açıldı. Toplum tarafından kabul gördü ve yepyeni bir hayat kurdu. Ama zaman durmadı. Bob iki bin yirmi yılında hayatını kaybetti. James için tarifsiz bir kayıptı. Fakat Bob'un mirası kitaplarda, filmlerde ve milyonların kalbinde yaşamaya devam ediyor. Ve James'in ağzından çıkan şu cümle aslında bütün hikayenin özeti oldu. Ben Bob'u kurtardım sanıyordum. Aslında o beni kurtardı.
This uh, means a lot to me. I know it means a lot to all of you guys. Everybody here has, uh, has a story to tell about how much Bob means to them. I don't know, I don't have any way I could ever express how grateful I am to commemorate this amazing little man. Right, well, here's the moment then, guys. Bob is forever a part of Islington. We've made our mark on this, on this, uh, place, and Bob has definitely earned it. I'm proud of him. Every single day that Bob and I were, you know, selling the big issue and, you know, sleeping rough and things like that, I, they're permanently ingrained in my memory.
It's all very cathartic. From um, this is this is the place where the first lines were penned, where the book first came out on the fifteenth of March, um, where Bob and I used to have our lunch every day before the books, um, and now to have this very spot here, it's amazing. It's something special.
I'm Tanya Russell and I am the sculptor of the tribute to Bob. How did I feel about seeing the unveiling today? Um, I was quite nervous just because it's, you know, it's such an important sculpture in that it's portraying a story that is so important to so many people, um, and the fans have so much love for Bob and James that it was really important for me to try and capture the real essence of Bob.
I think the statue is wonderful, a, a good likeness, especially the way the eyes um, look at look at you. They seem to be looking straight at you. Bob had such wisdom in his eyes. Thanks to James and Bob, I've made lots of, of like-minded friends, and it's thanks to James and, and Bob, Bob that I, I understand about the big issue, actually.
Bobby's always a little friendly cat. All the kiddies love, love a bit of Bob. Uh, there's a lot of cat lovers in the area, so the uh, statue will mean a lot to them, I think. Yeah.
Bob is definitely here. I mean, he's actually, I've got his ashes upstairs at the moment, so um, yeah, I brought him along because I thought he should be here to see his own statue.